Hadi evet. ben. Evet. Evet. Nereye? Polise. Hiçbir yere kaçamazsın. Her yerde bulurum seni. Sen götür o zaman. Sen götür polise anlatayım. Senin yanında anlatayım. Korkuyorum hepinizden ya. Hepiniz bir tuhafsınız. Masum sen korkacak bir şeyin yok. Kaçtığına göre masum değilsin. Abin nasıl öldüğünü anlatacağım polise gidip. Oğlum. Bırak ha. beni. Öldüğünü nereden biliyorsun? Ölmedi mi? Ölsün mü istersin? Yoksa ölmesin mi? Çok kan vardı. Bende de vardı. Ama beni kurtarmayı becermişsin. Hem de korkmadan öyle anlattılar. <laughs> o benim işim. Bana maval okuma vuruldum. Abim can çekişiyor. Fedaisi öldü. Hepsinin tanığı aynı kişi. Sen... ...beni bu işin içinde olmadığına ikna edeceksin. Durdun mu? Kıpırdama. Kıpırdama seni vururum. Kıpırdama dedim seni vururum. Uh. <gülüyor> <gülüyor> Belki de o bıçağı sen sapladın abi, Ha? Ne işin vardı hamamda? Ya sen yaptın ya da bu işte parmağım var. Başka türlüsü olmaz. ...başka şansın yok. Beni öldürmeden buradan kurtulamazsın. Hadi. Beni bulmaları iki üç gün sürer. O zamana kadar kaçmış olursun. Hadi. Hadi Azize. Merhametin sırası değil. Benim hayatımı kurtaran sen olmuşsun. Alan da sen ol. Hadi. Bir de korkuyorum diyordun bak. Yeteri kadar korkutamamışım seni. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.